Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım tekrardan. Yine Kıvılcım destesiyle devam edeceğiz. Sıralamamıza da bir bakalım. 162. ligden başlayacağız. Hemen ilk maçımızı arayalım. İlk rakibimizi bulduk. Bu oyuncu Kıvılcım oynuyor ama Kraliyet Devi ve Domuz binicisiyle beraber. Kıvılcımla agresif başladı aslında da. Bizim de elimizde kıvılcım olmadığı için tersten şövalye basmıştım. Savunmada cellatı devle tanklayacağım. Kıvılcım da orada ölürse güzel olur. Yok, bir canla kaldı. Deve de vuruşunu yaptı, yapmasaydı iyiydi. Kıvılcıma bir öfke atalım hemen. Buraya başka bir şey atmayacağım şu an defans için. Şövalye ile cellatı tankladım. Bir alev topu tahmini yapacağım. Barbarla oynuyor bu oyuncu. Minyon sürüsü atamaz cellata. Güzel. İksiri var mı acaba savunmak için? Minyonlar attı. Ok attı. Oku da gereksiz çıkardı bence. Şu an iksiri çok az. Mini Pekka ile hem minyonu çekeceğim. Hem de dönüşünde kuleye vurabiliriz diye düşünüyorum. Güzel, mini Pekka vurdu. Minyon sürüsü içinde cellat atacağım. Tam ilk başlangıç elimiz kötü olmasına rağmen maça güzel başladık şu an. Cellat da gidiyor oradan. Orayı neyle tutacak? Kıvılcım attı. O kıvılcımı kraliyet deviyle mi süsleyecek, domuz binicisiyle mi? O önemli bizim için. Bekleyelim biraz. Domuz binicisi attı. Kasırgayı atsak şövalye yetişse güzel olur da. Yok, kıvılcım kuleyi gördü. Domuz binicisini bıraksak zaten ana kulemiz açılıyormuş. Baya kötü oynadık. Tersten yine bir atak başlatalım. O kraliyet devini de attı. Ana kule de kraliyet devine odaklandı. Bekleyeceğim. Aynen. Sağ kule minyonları görmesini bekledim. Mini Pekka'yı öyle attım. Biraz hasar yedik. Minyon sürüsünü de soldan çıkardı. Sağa yine bir alev topu tahmini yapacağım. Evrimli olduğu için Barbar'ı öfke de atacağım. Süper. Kıvılcım yaşadı, güzel. Kuleye de vurdu. Solda da cellatı şövalye ile tanklayalım. Sağ tarafı dev alır herhalde. Yok, son vuruşu yapmadı. Mini Pekka atalım. Kraliyet dev attı oraya.
Devi de attım da. Güzel cellat minyon sürüsünü gördü. Sağ tarafa mecbur alev topu atacağım. Domuz bincisini de güzel attı rakip. Onu da bir kasırgayla çekelim, ana kuleye çok kurmasın. Solu da barbarla tuttu. Bize tekrar alev topu lazım. Cellat'ı attım hemen hızlıca. Şövalyeyi de attım. Güzel kıvılcımı attı. Kraliyet devini atsa belki alma şansı olabilirdi. Hemen alev topunu da döndürdük. İyi oyunumuzu da atalım. İlk maça güzel başladık. Artı 27 kupa. Güzel. Hemen ikinci rakibimizi de aratalım. İkinci rakibimizi de bulduk. Türk bir arkadaş geldi. Emoji attı da ben tanımadığım için bol şans dedim. O da bol şans attı. Tamam, oynayacağız. Şövalye ile başlayalım. Hem evrimi dönsün hem ne destesi oynadığına dair bir tahmin yapabilelim. O da cellat evrimiyle başladı. Ben de arkadan cellat yolladım burada. Viper destesidir diye de solda elimde mini Pekka'yı tuttum. Domuzdan hasar yemeyelim diye. Büyük ihtimal mezarlık destesi oynuyor. Barbar Varili de varmış. Oraya bir alev topu atsak. Mezarlığı da agresif kullandı. Bir öfke kasırgayı da denedim ama bakalım. Yok, açmadı ana kuleyi. Dondurmayla oynuyormuş. Eyvah. Sağ kule gitti. Aynen. Ben dedim acaba normal mezarlık destesine cellat evrimi mi ekledi? Yok. Biz yine soldan bir atak yapalım. Rakibi de tebrik ederim. Güzel oynadı. Ben zehir bekliyordum. Çünkü genelde cehennem ejderi atıcıyla beraber dondurma destesi oynanıyor. Yavru ejderi görünce zehir bekledim. Cellat'ı çıkardı. Soldan mini Pekka dev yapsak. Cellat'ı tanklamaya çalışırken iksiri biter. Şövalyeyi attı da. Tamam, güzel. Kıvılcım tekrar cellata odaklandı. Mezar taşı varmış. Oraya da zamanda bir öfke atsak rakip de eyvah attı. Büyük ihtimal iksiri az. Sağ tarafı alırız. Kıvılcım vurur mu sola? Süper. Kıvılcım da vurdu. Şövalye de ortadan baskıda kalıyor iksiri az diye. Kasırga attı. Güzel attı kasırgayı da. Yavru ejdere ben dönüşünde mezarlık atmazsa bir şey atmayı düşünmüyorum. Cellat evrimli olduğu için hemen boşa çıkarmak istemiyorum. Güzel. Tamam, mezarlık gelmedi. Tekrar arkadan kıvılcım attım ben atak başlatmak için. Dondurması da olduğu için hem atakta hem defansta zorlanacağız. Yine hasarda öndeyiz ama kasırgaya attım da güzel. Cellatı da kesti kıvılcım. Ortadan evrimli şövalye bassak.
Oraya öfkeyi kötü attık. Bir saniye bekleseydik mezar taşının iskeletleriyle uğraşmazdık. Devi de attım ben ortadan da yok. İskeletler için kasırga atsak. O da kasırga attı. Kıvılcımımız öldü. Şimdi sıkıntılı bir an bizi bekliyor. Evrimli cellatı attım. Rakip de şövalyeyi güzel kullandı. Mezarlık biraz vuracak. Güzel dondurmayı kulelere attı. Cellatı atsa beni daha çok zorlardı aslında. Mezarlık vurdu ama yapacak bir şey yok. Yavru ejderi kestik en azından. Tekrar arkadan ben kıvılcımla atak başlattım. Yine kasırga atsak acaba cellat için olur mu? Deneyelim. Yok, rakip yine şövalyeye güzel bastı. Tebrik etmek lazım rakibi de. O kıvılcım cellatı keser. Güzel bir dondurma attı o da ama sadece kıvılcımı kesmek için attı yani. Bizim cellat orayı temizler mi? Yok. Cellata bir alev topu atalım hemen. Şövalyeye mini pekka. İskeletlere de öfke atacağım. Tamam, dondurmayı kullanmadı bu sefer. Hasarda da 40 hasar önümüze geçti. 3x'e de yaklaşıyoruz. Şövalyeyi attım. Devi ortadan atacağım bu sefer. Kuleyi şövalyeyi gördü, güzel. Oraya bir kasırga atsak tekrardan. Güzel, bu sefer tuttu. Cellat evrimini de atacağım. Bir ihtimal kuleye vurabilirsek. Dondurmayı attı, güzel, cellat donmadı. Devi de atacağım. Şimdi dev attım. Oraya bir kasırga atsak cellat bir kere bile vursa güzel olur. Güzel. Hasarda öne geçtik. Alev topunu da attım. Cellat ölmedi. Ortadan geleceğini biliyordum tankla. Cellat ortadan bastım. Oraya bir öfke atsak mezarlık bayağı vurdu. 200 hasar önümüze geçti. Baskıda kalacağım ikinci mezarlığı atmasın diye. Evrimli cellatı da attım. Şövalyeyi yine güzel kullandı. Alev topunu attım. Şu an hasarda öndeyiz. Mezarlık atmasa güzel olur. Yavru ejder geldi, hemen kasırga atalım. Güzel, yavru ejder vurmadı. Öfkeyle de vurduk. İyi oyundu. Bayağı zor bir maçtı. Anlatması da zor oldu oynarken. Çünkü çok hareketli bir maçtı. Tepkilerim bir tık geç gelmiş olabilir. Artı 26 kupa aldık bu maçtan da. Güzel. Üçüncü rakibimizi de bulduk. <laughs> İyi oyunda atıyor. Maçtan önce beni Logbaitle snipe'lamıştı da yok, iyi oyundu değil. Bol şans dedik. Normalde tazı oyuncusu roketle snipe'ladı bizi.
Ondan şimdi tazıya döndüğü için iyi oyunda atıyor. Cellat attık, hemen tazıya attı. O kötü oldu biraz. O yüzden sağdan baskıda kalacağım. Soldan sağlam gelemesin diye. Devi de attım. Mezar taşını da güzel bastı. Mini Pekka'yı da atacağım oraya. Mezar taşı için öfkemiz elimizde. Öfkeyi zamanında attık. Aslında bir tık geç attık ama. Mini Pekka o barbarları keser mi? Tamam, iskelet ejderini de sağdan çıkardı. Solu fazla süsleyemeyecek. Güzel. O iskelet ejderleri sağdan vurabilir. Sıkıntı yok. Evrimli cellat döndü. Onu sola kullanacağım. Şimdi attım tam zamanında. Tekrar devle de cellatı tanklayacağım. Atakta bulunmuş olacağız. Biraz bekledim. Şimdi atalım. Çarpma attı. Büyük ihtimal oraya barbar atacak. Alev topu tahmini yapsak. Güzel. Tamam, cellat da hayatta, barbarlar da öldü. Bir de öfke atalım oraya. Şu an ne vursak kar bizim için. İskelet ejderi attı. Onu da evrimli şövalyeyle tutarız. Hem baskı yapar dönüşünde. 2x'e de yaklaşıyoruz. Güzel başladık şu an için maça. Mini Pekka'yı da atacağım ben oraya. Balon gelsin. Mini Pekka'yı da atalım. Balonu da kasırgayla ana kuleye çekeceğiz. İksirimiz doldu. Tam zamanda bıraktım. Güzel. Sol kulesini de indirmiş olduk. Rakibi de kışkırtalım biraz. O da tazıyla geldi de Mega Minyon önden gelecek bence şu an. Snipe attığını da bildirelim. Bravo diyelim. Bir önceki maç için. Balon attı. Cellat'a öfke atsak aslında. Kasırga dönsün. Bir de alev topu atsak. Balonun ölüm hasarı vurur mu? Büyük ihtimal vuracak. Ama yine bir alev topu atması gerekecek sola. Sağdan da o yüzden ben kurduğum hata biraz daha ilerletmek istiyorum. Bir şövalye atalım. Ortadan dev atsak. Mezar taşını kestik. Güzel. Barbarları tek tek kesemeyeceğiz. Sola alev attı. Sağdan baskıya devam edelim. Çok güzel bir kasırga attım. Evrimli cellat için yine bir şey atması lazım. Aynen. İskelet ejderi çıktı. Cellat bir kere kuleye vurur mu? Yok. Evrimli çarpmasını çıkarttık. Güzel. Tekrar cellatla atağa çıkalım. Devi de atacağım. Önce şövalye. Yok. Balonla geldiği için biraz bekleyelim. Şimdi devle ortadan girsek.
Mega Minyon da attığı için kasırgayı kullandım. Hem uzaklaşsın hem cellat yaşasın diye. Şimdi iki cellatla birlikte güzel atağa çıktık. Oraya bir barbar atar büyük ihtimalle. Onlar da aynen. Tamam, maç bitti bence şu an. Emojimizi de attım ben. İyi oyundu. Üçüncü maçımızı da kazandık. Artı 25 kupa. Güzel. Hemen dördüncü maçımızı aratalım. Dördüncü rakibi bulduk. Dev mezarlık oyuncusuydu. Bol şans dedik. Kartopu attı. Ben de cellatla başladım. Destesini bildiğim için. O da silahşörünü attı. İki evrimini birden kullandı. Hızlı döndürmek için. Şövalyeyle tanklayacağım o cellatı. Tamam, o silahşörü keseriz orada. Kuleye de vursaydı güzel olurdu. Ama atıcıya da vuracak biraz cellat. Arkadan kıvılcımı bıraktım ben. Rakip de tersten dev bastı. Biraz bekleyelim. Ben mini Pekka'yı soldan kullanacağım. Evrimli cellatı döndürmem lazım. Oraya bir de öfke atacağım da. Yok, korumayı bayağı bekletti. Şimdi evrimli cellatla savunalım sağ tarafı. O da solu güzel savundu. Biraz hasar yiyeceğiz ama olacak o kadar. Şövalyeyle tanklasak cellatı yine. Bu sefer de şövalyenin evrimi dönmüş olacak. Silahşöre bir kasırga denedim de devi güzel attı. Devi bırakacağım ben. Silahşör yaklaşınca bir mini pekka atarız. Tamam. Güzel. Atıcıya attı rakip. Oraya bir kıvılcımı atayım ben aynen. Tam mezarlık denemedi. O kıvılcım şimdilik boş gitsin. Gece cadısı attı rakipte. Arkadan cellatı bıraktım. Evrimli silahşör atacağını düşündüğüm için şövalyeyle tanklamaya çalıştım da yok. Kar topunu attı. Şimdi evrimli silahşör atar mı? Dev attım, o yüzden güzel. Rakiple birbirimizin güzel aklını okuduk. O şövalyeyle tanklayacağımı düşündü. Kar topuyla sağa savurttu. Sonra devle tankladık. Kasırga atsak Silahşör bizim deve takıldığı için gelmedi. Yine baskıda kalalım biz. Sağ tarafı alabilir miyiz acaba şu an? Tekrar cellat attım. Bir de öfke. Kıvılcım kuleye de vurur musun? Yok. Maç uzatmaya kaldı şu an itibariyle. Tekrar kıvılcımı attım. Birden baskıda kalmasın diye. Evrimleri de çıktığı için biraz daha rahat atak kurabiliyorum şu an. Mezarlık attı. Mini Pekka'yı attım mezarlık için değil. Kasırgayla çekeceğim. Atıcıyı. Güzel. Bir de öfke atalım oraya. Atıcıyı da güzel kestik. Oraya kartopu attı. Korumayı da güzel kullandı. Tekrar kıvılcım atalım biz. Sağ tarafı kilitleyelim. Dev attık, devrimli silahşörü güzel attı rakip. Cellatla süslesek bu sefer atağı. Bu daha çok atak değildi. Rakibin defans kartlarını öldürme benim gözümde. Oraya bir daha alev topu attım ben. Bu sefer soldan gelecek diye düşünüyorum aynen. Mezarlık atarsa kasırgayla çekeceğim, güzel. Evrimli kartopuyla o da bizim mini Pekka'yı güzel çekti. Mezarlık vursun. Bizim için gece cadısı daha önemli şu an. O yüzden evrimli cellat attım. Cellat boşa salladı ilk vuruş ama tamam, güzel. Sağdan tekrar kıvılcımla atak kuralım. O da tekrar soldan geliyor. Tekrar bir kasırga. Bu sefer kuleye öfkeyle yardım edeceğim. Sağ tarafta kıvılcımımız yem oldu ama yapacak bir şey yok. Sağdan cellat attım. Hasarda geriye düştük. Kıvılcımı da attım. Devle de atağa çıkacağım. Bir kasırga atsak. Biraz geç attık ama soldaki silahşöre şövalye. Dev bir kere vurur musun? Güzel. Bir alev topu atsak rakibin büyük büyüsü olmadığı için kasırgayı da attım. Kıvılcım kuleye vurmayacak ama tamam, mezarlık atamadığı için maçı kazandık. Güzel. 4'te 4 ile ilerliyoruz şu an videoda. Rakip de tavuk emojisi attı. Sus diyelim. Gıdaklama. Baya yakın güzel bir maçtı. Artı 26 kupa aldık bu maçtan da. Hemen son rakibimizi de bulalım. Son rakibimizi de bulduk. 5'te 5 ile kapatırsak videoyu güzel olur. Bol şans dedik. Duvar yıkıcıya bir kasırga atalım.
Çetesi de varmış. Ona da bir öfke. Mega şövalye mi oynuyor acaba? Binici geldi. Yok. Muhafız destesi. Mini Pekka'ya attım. Binici bir kere vuracak. Hızlı reaksiyon veremediğimiz için. Korumayı attı. Arkadan şövalye atalım biz de. Hem evrimi dönsün hem korumalar kuleye vurmasın. Fişekçiye bir alev topu attım hemen. Şövalyeye yine iksir harcamak zorunda. Duvar yıkıcıyla çekti şövalyeyi. Ana kuleyi açsak bir tanesi vurdu. Tamam, ana kuleyi de açtık, güzel. Yine öfke atalım çeteye. Mini Pekka'yı elimde tutuyorum, hemen binici atabilir, attı. Bu sefer hasar almayacağız. Güzel. Tekrar koruma atardı ama. Aynen. Biz de tekrar şövalye atalım. Bu sefer ortadan atacağım. Rakip yine fişekçi atar şövalyemize. Biz de yine alev topu atarız. Güzel. Kuleye yakın attı. Kuleye de vuralım. Yine duvar yıkıcı gelebilir. Cellat'ı atacağım ama yine vurur biraz onlar. Güzel, sadece bir tanesi patladı galiba. Çeteye hemen öfke. Mini Pekka'yı yine elimde tutuyorum binici için. Güzel. Korumayı da attı ama Mini Pekka sattı bizi. Domuz binicisi bir tane vurdu. 2x'te girdik 2x'e. Arkadan kıvılcımla çıkalım. Duvar yıkıcılar vursun. Fişekçi kuleye vurmasın. Tamam, güzel. Devi de attım. Sağ tarafa bir alev topu. Evrimli cellatı da atalım. Korumayı da kötü çıkardı bence. Kıvılcım vurur musun ona? Güzel. Bence şu an yakalandı. Aynen. Rakip de iyi oyunda attı. Tam o kulesini aldık. Muhafızı da bayağı geç attı. 10 saniye boyunca sadece savunmam gerekiyor. Miniciyi de sağdan attı. Zaten alamaz. Kasırgayla çekelim. Fişekçiye de bir alev topu. Tam iyi oyundu. Videoyu 5'te 5 ile kapattık. Bayağı güzel bir video oldu. Artı 26 aldık bu rakipten de.
2148 kupaya çıkmışız. Sıralamamız 51. Güzel. Savaş günlüğünde bakalım. Muhafızı yendik. Dev mezarlık, tazı, mezarlık, kıvılcım. Bir yerele de bakalım. Yerelde de şu an Türkiye üçüncüsüyüz. Güzel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.